Şu anda Parkhome firmasının standının önündeyiz sevgili Nokta T V izleyicileri. Arkamda görmüş olduğunuz ürün aslında bir çadır. E, alüminyum ana malzemesi ve altmış saniyede kuruluyor. Dünyada bir ilk. Şu anda kurulum aşamalarını e, saniye saniye izleyeceksiniz bizimle birlikte. Bakın arkadaşlar e, çok pratik bir şekilde şu anda çadırın kurulumunu gerçekleştiriyorlar. Oldukça kolay, herkesin kolaylıkla yapabileceği, bahçesinde e, kullanabileceği, istediği alanda tercih edebileceği bir ürün. Bakın hemen hazır oldu. Saniyeler içerisinde etrafı korunaklı, hava şartlarından etkilenmiyor. İsterseniz bahçenizde kamelya olarak tercih edin, çadır olarak tercih edin. E, çocuklarınız için oyun alanı olarak tercih edebilirsiniz. Stand olarak tercih edebilirsiniz. Bir dükkan olarak, e, örneğin bir arsa aldınız. E, çay kahve satmak istiyorsunuz, işte evinizde yaptığınız e, yiyecekleri satmak istiyorsunuz. Böyle arsanıza bu ürünü bence yerleştirirseniz minik bir dükkan bile olabilir. Tamamen tercihe e, bağlı bir ürün. E, istediğiniz amaçla kullanabilirsiniz. Şimdi yanımda firma yetkilisi beyefendi var. Kendisinden biraz bilgi almak istiyorum. Merhabalar beyefendi, sizi tanıyalım öncelikle.
Merhabalar, Nazım Kanpolat ben, Parkhome ortaklarından. Ee, valla benim anlatmama gerek kalmadı. Çok da güzel anlattınız, benden iyi anlattınız.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. İşte ürünümüzü gördünüz. Toplam altmış saniyede insan gücüyle dünyada ilk ve tek insan gücüyle kurulabilen bir yapı. Biz buna yeni nesil çadır ya da modern çadır diyebiliyoruz. Konteyner gibi görüntüsü olup ama konteyner özellikleriyle çadırdan çok daha iyi bir konfora sahip yeni yerli, milli, e, Sakarya'da fabrikamız olan gururla ürettiğimiz bir ürün. E, bunu AFAD ve Kızılay için ürettik daha çok. Ama daha sonra gelişmeler bizi, sektörler bu alana da itmeye başladı. Bugün süs bitkileri ve bahçe bitkileri fuarına da katıldık. Burada da işte bu yeni modelimizi sunduk. Burada çok butik tarzda topraksız tarım yapılabilir ya da içinde her türlü bitki yetiştirebilir veya bundan siz kış bahçesi yapabilirsiniz. Sizin söylediğiniz bütün amaçlarla kullanabilecek bir yapı haline geldi. Dediğim gibi bu ürünü üretmekten de çok mutluyuz, memnunuz. Her geçen günde talep artıyor. Bugün başka sektörlerden de geldiler. Örneğin işte ne bileyim bir e, otoparçacısı bunun içinde araba e, boyası yapabiliyor ya da depolama yapabilirsiniz.
Her şey yapılabilir.
Ürününüz, e, eski eşyalarınızı ya da depolama ihtiyacı olan eşyalarınızı, atıl ihtiyaçlarınızı burada barındırabilirsiniz.
Atölye olarak da kullanabilir.
Her türlü hobi bahçesi.
İşte ressamlar, el işiyle e, uğraşan kişiler bu tarz bir yapıyı bahçelerine koyduklarında e, hobi işlerinde rahatlıkla yürütebilirler bence.
Evet. Tabii. Tabii. İsterseniz buna çok rahat bir şekilde burada örneği gördüğünüz gibi e, güneş paneli takıp elektrik, kendi enerjisini üretir hale de getirebilirsiniz.
Harika.
Aynı zamanda işte bir evde ne yapabiliyorsanız içinde tuvalet e, malzemelerini bulundurup tuvalet, duş gibi e, alanlar yaratabilirsiniz. Ne bileyim bir festivalde e, rahatlıkla büfe ya da e, barınma amaçlı festivallerde kullanabilirsiniz. Dünyanın birçok noktasında ihtiyacı olan aslında bir ürün haline geldi.
Dediğim gibi bugün de bu fuarın son günündeyiz. Çok da talep gördük. Hem belediyeler, hem Sakarya Belediyesi hem İzmit Belediyesi, Bursa Büyükşehir Belediyesi gelip bunlarla ilgilendiler. İnşallah önümüzdeki dönemde de onlarla bir işbirliği içinde olacağız.
İnşallah diyelim. Peki bu e, çadırın, modern çadırın kullanım ömrü ne kadar merak ediyorum.
Şöyle söyleyeyim, ben korozyona ve paslanmaya karşı on sene garanti veriyorum bu ürüne. Ee, ürünümüz yerli ve milli ama bütün ürünler aslında dünya standartlarına uygun. Alüminyum zaten paslanmaz, korozyona uğramaz. Üzerinde kullandığımız polikarbon malzeme zaten tüm dünyadaki statlarda, binalarda kullanılan polikarbon malzeme. Yine sertifikaları haiz bir malzeme. Bütün dünyada geçerli olan, e, insan sağlığına zarar vermeyen, alev yürümeyen, e, bütün dünyada tanınır, bilinir bir malzemeden yapıyoruz. Dolayısıyla ürünümüz bu şekilde üretilmekte.
Güvenli de bir kullanım sunuyor.
Evet, evet.
Rahatlıkla tercih edilebilir. Buradan da duyurmuş olalım sevgili izleyicilerimize. Teşekkürler verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.